Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir konumda, lokasyonda bugün sizlere beş yüz metrekare arsa üzerine e, dört oda, bir salon, açık mutfak, lüks bir villa tanıtacağım. Zaten havuzun başında başladık. Sinan kardeşim de dış cephesini gösteriyor. Şöyle etraflıca bahçe kısmını, havuz alanını, e, havuz masa sandalyesi, hatta arkadaşımız şu anda peyzajını yapıyor değerli arkadaşlar. Çok güzel bir villadan bahsediyoruz. Full eşyalı değerli arkadaşlar. Hemen fiyatını da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı on sekiz milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Aslında euro bazında söyleniyor. Bugün ki kurla çarptığımızda on sekiz milyon T L kur farkı olabilir. Şimdi Sinan kardeşim dış cephesini gösterdi. Bahçe alanını, aslında ufak tefek dışarıda eksiklikleri var. Onlar da tamamlandıktan sonra mükemmel bir deniz manzarası var değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber evimize doğru e, gidelim. İçeriği hep beraber inceleyelim. E, dışarılarda gördüğünüz gibi kaymayan cinsten kalebodurlar yapılmış. Güzel, çok güzel bir yüzme havuzu var. Yeterli boyutlarda beş yüz metrekare arsadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir villa. Tabi dışarıda her villanın kendine özel otoparkı da mevcuttur. Site değildir. Bunu üstüne basa basa söylemem gerekiyor. Site değil. Tamamen müstakil, tamamen bağımsız, deniz ve doğa içerisinde güzel bir villadan bahsediyoruz. Şimdi geldik çelik kapımıza doğru. Tabi buradan da arka bahçeye giriş yolumuz var. Sizin zamanınızı fazla almadan çelik kapıdan içeri gireceğiz değerli arkadaşlar. İçeri girdiğimizde Sinan kardeşimi de davet edeceğim hemen. Ee, güzel bir koridor bizi karşılıyor. Çelik kapının arkasında gördüğünüz gibi vestiyer alanımız, ayakkabılığımız mevcut. Giriş kısmında aynı zamanda çok güzel bir yatak odamız da var. Tabii biz yatak odasına geçmeden önce salon açık mutfaktan bahsediyoruz. Hemen salon kapısı gördüğünüz gibi çift panelli kapımız mevcut. Salonu Sinan kardeşim şöyle göstersin sizlere. iki bin santigrat dereceye dayanıklı bir şöminemiz var gördüğünüz gibi. Tabii e, burada L koltuk atılmış, yani iki tane koltuk atılmış. Sinan'ın hemen karşısında televizyon ünitemiz mevcut. İki tane sürgülü kapı verilmiş. İkisi de havuz alanına çıkışı. Tavan asma tavan yapılmış. Tabi e, gene döner başlıklı e, aplik lambalar kullanılmış. Gayet güzel bir şekilde dekor edilmiş. Açık mutfak demiştim değerli arkadaşlar. Çünkü e, eşyalar gelmiş mutfağın ortasında şu anda. Sinan oraları gösterirken biraz da bu tarafa bakacak. Bunlar havuz minderleri vesaire. Yani dışarıki eşya. Hemen gördüğünüz üzere buzdolabı yeri, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla dizayn edilmiş. Salon mutfağımız bu şekilde. Çok e, zamanınızı almayacağım. Hızlı bir şekilde üstünden geçip sizlere tanıtımı yapacağım değerli arkadaşlar. Koridor kısmına tekrar geldiğimizde burada tuvalet e, ve lavabo alanımız var. Giriş kısmında Sinan kardeşim yüzeysel olarak göstersin. Alt katta da hem e, Yatak odası hem ebeveyn banyo mevcut değerli arkadaşlar. Yatakların eksiklikleri var. Giriş kısmına geldiğimizde hol oluşuyor. Ebeveyn banyomuz karşı tarafta, Sinan hemen yüzeysel bir göstersin. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Klimaları mevcut. Yatak gelecek değerli arkadaşlar buraya. Klima takıldı. Gene asma tavan. Burada da dört kapılı bir gardırop alanımız var. Odanın içerisinde de havuz alanına çıkışımız söz konusu. beş yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan e, güzel bir villa. Full eşyalı bir villadan bahsediyoruz. Şimdi üst kata çıkacağız değerli arkadaşlar. Üst kata çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. E, alüminyum korkuluklarımız var. Tabi merdiven kovanı aydınlatmak için hepsini açamadım. Panjurlar kapalı şu anda. E, camlarla e, güzel bir şekilde ışıklandırması yapılmış. Gayet güzel bir e, villadan bahsediyoruz. Üst kata çıktığımızda gene güzel bir hol alanımız var. Ne yapıyoruz? Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamızda ebeveyn banyolu. Kapıyı açtığımızda direkt yatak odasına geçiyoruz. Çift kişilik yatağımız, yatak başlarında iki tane komode, karşıda şifonyer yeri. Gayet güzel bir şekilde altı kapaklı bir gardırop alanımız. Tabi buradan da deniz manzarası mü- müthiş bir şekilde gözüküyor. Sinan kardeşimi de balkona davet ediyorum. Şöyle Akbük Körfezi'ni sizlere böyle kameradan gezdirsin değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. beş yüz metrekare arsa içerisinde tam mustakil, tam bağımsız lüks bir villa tanıtımı için geldik. Tabi e, Sinan manzarayı gösterdikten sonra tekrar odanın içerisine geçiyoruz. Ebeveyn banyolu demiştim. Banyomuzu da hep beraber inceleyelim. Burada yüz yirmiye yüz yirmi duşakabinimiz mevcut. Şeffaf temper camla yapılmış. Duşun iç kısmını ahşap görünümlü seramikler yapılmış. Nişler kullanılmış. Çift açımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabı. Kapının arkasında da çamaşır makinesi yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Tekrar koridor kısmına geçerken hemen e, gayet rahat, ferah bir koridor. Hemen ne yapıyoruz? E, üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Burası genç odası. Gördüğünüz üzere iki tane baza yapılmış burada. E, ortaya da bir komodin yerleştirilmiş. Üç kapaklı bir gardırop alanımız var. Bu odanın içerisinde de net denizi görebiliyorsunuz. Artık her evde de biliyorsunuz ki e, panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Sıradan kapı pencere yapılmamış. Gerçekten çok kaliteli malzemeler kullanılmış. Tabii dördüncü odaya geçmeden genel banyoya geçmek istiyoruz. Genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet geniş, ferah bir banyo. Gene düşen içerisi ahşap görünümlü seramikler kullanılmış.
L E D ışıklar verilmiş fayanslarda, gizli L E D gayet de güzel olmuş. Çift açımlı vastas pencere, Hilton dolabı, tuvalet alanı, bir oda büyüklüğünde bir banyo düşünülmüş değerli arkadaşlar. Yarım mat seramikler kullanılmış. Dördüncü odaya geçiyoruz şimdi değerli dostlar. Dördüncü odaya geldiğimizde gene çift kişilik yatak odamız mevcut. Gördüğünüz gibi. Tabii hemen arkamda e, dört kapaklı gardırop alanımız da mevcut. Her odada, salonda klimalarımız mevcut. Şömineli, barbekeli, lüks bir villadan bahsediyoruz. Şimdi balkon kısmına çıkacağım değerli arkadaşlar. Sinan hem etrafı tanıtırken ben de videoyu bağlayacağım. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Bugün beş yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, full eşyalı, klimalı, lüks bir villa sunumu için geldik. Net bir şekilde denizi görebilecek bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Fiyatını hemen söylemek istiyorum değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatı on sekiz milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. on sekiz milyon Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.